Her neyse sen nasılsın?
Sürünüyoruz.
Köy içinde hane yaptırmaktan vaz mı geçti seninki?
Kim bilir, söylemez ki.
Duyduğuma göre kaymakam men etmiş.
Öyle diyorlar.
Ama acele yiğit adam canım. Dinler mi kaymakam filan?
Ona bakma sen. Eşeğinin ayağında nal yok, Hasan Dağı'na oduna gider. Kim ne dese ona gider. Batacak mi, çökecek mi düşünmez.
Yıkıklardan birine ev yapın. Köy içine yapmaktan iyidir. Komşu oluruz yan yana.
Komşu oluruz ya, istise.
Şu yandaki yıkığı alın, temeli hemen kazın.
Temeli kazarız da geceliğin doldurursunuz.
Siz de karı koca başında yatarsınız.
Alıştık nasılsa.
Alıştınız.
Siz de doldurmaya alıştınız.
Alıştık. Bir temel daha kazsalar da bir daha doldursak.
Çok mu tatlı oluyor?
Çok tatlı oluyor. İnsan alışınca duramıyor.
Nerede kazarsak kazalım, gelip dolduracağınız mı?
Elbette. İsterseniz tepeye kazın, gelip mutlaka dolduracağız.
Dattınız bir kere.
Tattık.
Dadınca durulmuyor mu?
Durulmuyor.
Bayağı insanın canı çekiyor değil mi?
Kaymaklı baklava gibi. Hı?